Nükleer santrali inşa edip etmeme konusundaki referandumda 12 milyon 244 bin 683 kişi oy kullanabilecek. 6 Ekim'de ülkede 10 bin aşkın sandık faaliyet gösterecek. Kazakistan vatandaşları çevrimiçi hizmetler ve iletişim merkezlerinin yardımıyla oy verme alanları hakkında bilgi alabilmektedir. Ayrıca referandumun tarihini, saatini, yerini ve oylama prosedürünü belirten bir davetiye de gönderilecek. Referandumla ilgili faydalı bağlantılar QR kodlarla da sağlanmaktadır. Merkezi Seçim Komisyonu yabancı gözlemcilerin referandumu izleyeceğini duyurdu. Bugüne kadar 13 uzman akredite edilmiştir. Bunlar bir uluslararası kuruluşun ve 5 yabancı ülkenin temsilcileridir. Gözlemci olarak ABD, Türkiye, Azerbaycan, Moldova ve Ermenistan temsilcilerinin geleceği biliniyor. Kayıt başvuruları devam ettikçe liste güncellenecektir. Merkezi Seçim Komisyonu oy pusulasının onaylanmış bir örneğini de sundu. Kazakistanlılara evet katılıyorum veya hayır katılmıyorum şeklinde yanıt veren bir soru soruluyor.